1872 yılında İngiltere'de Burlington Gardens'ta Phileas Fogg adında biri oturuyordu. Bu adamın görünürde hiçbir işi yoktu. İyi giyinir, saat gibi düzenli yaşardı. Tek işi Londra'da Reform Kulübü'nün en değerli üyelerinden olmasıydı. İngiliz asıllı olduğu belliydi ama Londra'lı olup olmadığı kesin olarak bilinmiyordu. Bu Bay Fogg zengin miydi? Yaşayışına göre öyle görünüyordu ama bu zenginliği nasıl kazandığını kimse bilmiyordu. Tutumsuz değildi fakat cimri de sayılmazdı. Az konuşurdu, sessiz olduğu kadar esrarlı bir görünüşü de vardı. Bütün işleri hesaplıydı. Acaba çok gezmiş miydi? Öyle olacaktı çünkü hiç kimse dünyayı ondan daha iyi bilemezdi. Hiçbir bilgi dalında uzmanlığı yoktu. Bazen kulüpte yolunu kaybetmiş veya yanlış yola gitmiş gezmenler hakkında konuşma ve tartışmalar olduğu zaman o, herkesten sonra kısaca düşüncesini söylerdi. Söyledikleri hep doğru çıkardı. Bu yüzden onun çok gezmiş bir adam olduğu sanılıyordu. Ancak Bay Fogg'un yıllardan beri Londra'dan dışarıya çıkmadığını da tanıdıkları biliyorlardı. Kimse onu eviyle kulübü arasındaki yoldan başka yerde gördüğünü söyleyemezdi.
Sizler için seçtiğimiz kitabın adı 80 Günde Dünya Gezisi. Bu kitaptan kısa bir bölümü sunarak başladık. 80 Günde Dünya Gezisi kitabının yazarı Jules Verne, dünyanın en çok okunan yazarlarından biridir. 1828-1905 yılları arasında yaşayan bu Fransız romancı, yazı yaşamına önce tiyatro oyunları yazarak başlar. Sonra bir dergide Balonla 5 Hafta, Buluşlar Yolculuğu yayınlanır. Çok geçmeden bu kitap olarak okurlara ulaşır. Böylece Jules Verne bilimsel roman dönemini açar. Öğretici nitelikte coğrafya, fen romanları yazar. Bir yazısında Enver Naci Gökşen, Jules Verne için şunları söyler. Jules Verne, bütün dünya çocuklarının severek okudukları ileri görüşlü bir yazardır. Düşleyerek yarattığı fenni teknik romanlarının çoğu bugün gerçekleşmiştir. Birçok bilimsel araçları bulan ve geliştiren bilim adamları kendilerine Jules Verne'in ışık tuttuğunu söylemişlerdir. Jules Verne kitaplarını yalnızca düş gücünden yararlanarak yazmamıştır. Gökbilim, fizik ve kimya dalları üzerinde derin incelemeler yaptıktan sonra o güzelim, heyecanlı romanlarını yazmıştır. Jules Verne'in yazdığı bütün romanlar dünya dillerine çevriliyordu.
Gökyüzünde uçuşlar, deniz diplerinde geziler, aya gitmeler gibi olağanüstü görülen olaylar pek çok kimseyi şaşırtıyor, bunları saçma buluyorlardı. Ama zamanla çoğu gerçekleşti. Jules Verne'in sevilen, çok okunan kitaplarından biri de bir bölümünü sunduğumuz 80 Günde Dünya Gezisi. Bu kitapta Londralı bir zenginin Fransız uşağıyla birlikte yaptığı 80 günlük dünya turu anlatılır. Gelin şimdi kitabımıza dönelim yine.
30 yaşlarında bir genç salona girdi. Bay Fogg ona, "Fransız mısınız ve adınız John mu?" diye sordu. Yeni gelen, "Fransızım, adım Jean'dır, Jean Passepartout. Her işi becerdiğim için bu lakap takıldı kaldı. Dürüst bir insanım. Birçok işlerde çalıştım. 5 yıldan beri Fransa'dan ayrıldım. O zamandan beri aile hayatının tadını tatmak için İngiltere'de evlerde uşak olarak çalışıyorum. Şimdi işsizim. Sizin bir hizmetçi aradığınızı, İngiltere'nin en sessiz ve düzenli bir insanı olduğunuzu öğrendim. Evinizde sessizlik ve düzen içinde yaşayacağımı, Passepartout adına kadar geçmişe ait her şeyi unutacağımı umarak karşınıza çıktım. Passepartout adı hoşuma gidiyor. Sizi bana öğütlediler. Sizin için iyi şeyler öğrendim. Şartlarımı biliyor musunuz? Evet efendim. Saatiniz kaç? 11'i 22 dakika geçiyor, dedi. 4 dakika geri kalmış. Şimdi 2 Ekim 1872 gününün saat 11'ini 29 dakika geçiyor. Siz bu dakikadan başlamak üzere hizmetime girmiş bulunuyorsunuz. Bunları söyledikten sonra Bay Fogg kalktı, şapkasını giydi, başka bir şey söylemeden çıkıp gitti.
Passepartout evde yalnız kalınca biraz şaşırır. Sonra kendini toplar. Passepartout oldukça hareketli ve serüvenli bir gençlik döneminden sonra rahat, sessiz bir yaşamı özleyerek İngiltere'ye gelmiştir. Ama bugüne kadar umduğunu bulamamıştır. Mahzenden tavan arasına kadar evi gezer. Bu incelemeden sonra tam bana göre bir yer der. Bay Fogg'la iyi anlaşacağını düşünür. Öte yandan kulübe ulaşan Bay Fogg yemek salonuna gider. Öğle yemeğini yer. Ardından büyük salona geçer. Garsonun her zamanki gibi sırayla getirdiği gazeteleri okur. Tam her günkü zamanda akşam yemeğini yer. Yine büyük salona yönelir. Yarım saat sonra kulübün diğer üyeleri de gelmeye başlarlar. Bunlar Bay Fogg'un oyun arkadaşlarıdır. Bunların hepsi zengin ve saygıdeğer kimselerdir. Bir ara söz 3 gün önce olan hırsızlık olayına gelir. Bu İngiltere'deki ilk hırsızlık olayıdır.
Andre Stuart, ben hırsızın kolay kolay yakalanacağına inanmıyorum. Saklanması için dünya oldukça büyüktür, dedi. Phileas Fogg yavaşça, vaktiyle öyleydi, dedi ve sonra kağıtlarını uzatarak Flaggan'a kesme sırası sizde diye ilave etti. Oyun başlayınca konuşma bir ara durdu. Biraz sonra Andre Stuart, vaktiyle öyleydi ne demek? Yoksa dünya küçüldü mü? Ben de Bay Fogg'un düşüncesindeyim. 100 yıl öncesine göre şimdi 10 kere daha çabuk gidiyoruz. Bu yüzden dünya küçülmüş demektir. Bu da hırsızın yakalanmasını kolaylaştıracaktır, dedi Gautier Ralph. Oyun arasında Stuart yine konuşmaya başlayarak, dünyanın küçülmüş olduğunu söylemekle şaka yapıyorsunuz Bay Ralph. Şimdi 3 ayda dünya dolaşılabiliyor diye böyle söylediniz sanırım. Phileas Fogg, sadece 80 günde, dedi.
Bay Fogg'un sadece 80 günde demesinden sonra John Sullivan söze karışır. Rotal'la Allahabad arasındaki tren yolunun açılmasıyla bu dolaşma 80 güne inmiştir der. Morning Chronicle tarafından yapılan hesabı arkadaşlarına gösterir. Andre Stuart da 80 günde olduğunu kabul eder ama kötü hava koşulları ve aksi tesadüflerin, gecikmelerin hesaba katılması gerektiğini söyler. Bay Fogg'a göre ise 80 gün yeterlidir ve olabilecek her aksilik hesaba katılmıştır. Böylece Bay Fogg'la Bay Stuart arasında bir tartışma başlar.
Söyledikleriniz nazari olarak doğrudur ama uygulamaya gelince iş değişir, dedi. Uygulamada da doğrudur Bay Stuart. Sizi bu işi uygularken görmek isterdim. Bu size bağlı bir iş. Beraberce yola çıkalım. Allah korusun ama sizinle bu yolculuğun bu şartlar içinde yapılamayacağına 4000 İngiliz lirasına bahse girerim. Bay Fogg, kolaylıkla yapılabilir. Öyleyse yapınız. Pekala, yaparım. Ne zaman? Hemen. Yalnız şunu söyleyeyim, masraf sizden olmak şartıyla. Arkadaşının bu iş üzerinde fazla durmasından canı sıkılan Stuart, ama bu bir delilik olur diye bağırdı. Sonra birden, pekala Bay Fogg, sizinle 4000 lirasına bahse giriyorum, dedi. Bay Fogg da kabul dedi ve sonra arkadaşlarına dönerek, Baring Kardeşler Bankası'nda 20.000 liram var. Bu parayı isteyerek bahse koyuyorum. John Sullivan, 20.000 lira. Beklenmedik bir gecikme bu parayı size kaybettirebilir. Phileas Fogg gayet telaşsız. Beklenmedik bir gecikme olamaz diye cevap verdi. Fakat bu 80 gün en az gereken zamana göre hesaplanmıştır. En az gereken zaman iyi kullanılırsa yeter.
Dünyayı 80 günde dolaşacağım der Bay Fogg. Arkadaşları bunun olanaksız olduğunu söylerler. Bay Fogg 20.000 İngiliz lirasına bahse girer. Arkadaşlarından 5'i aralarında anlaştıktan sonra kabul ederler. Hemen bir tutanak yapılır, imzalanır. Bay Fogg hazırlık yapmak için eve gider. Passepartout 80 günde tamamlanacak bir dünya gezisine çıkacaklarını öğrenince şaşkına döner, titremeye başlar. Çok kısa bir hazırlıktan sonra sokak başında bir arabaya binerek istasyona giderler. Bay Fogg salonda 5 arkadaşını hazır bulur. Onlara 80 gün sonra saat 8'i 45 geçe döneceğini söyler.
Phileas Fogg Londra'dan ayrılırken gezisinin büyük yankılar uyandıracağından hiç şüphe etmiyordu. Bahse tutuşma haberi önce Reform Kulübü üyeleri sonra da gazetelere yayıldı. Daha sonra da bütün İngiltere halkı ilgilendi. Gazetelerin büyük bir kısmı bu şartlar altında böyle bir geziye çıkmanın delilik olduğunu iddia ediyorlardı. Tek bir gazete Phileas Fogg'un tarafını tutuyordu. Gazetelerde bu geziyle ilgili heyecanlı yazılar çıkıyordu. Coğrafya ile ilgili bütün yazılar İngilizlerin hoşuna giderdi. Bu yüzden Phileas Fogg'un bu gezisine ait yazılar bütün İngilizler tarafından hararetle okunuyordu.
O günlerde bir bültende bu işe girişmenin delice bir şey olduğu konusunda ayrıntılı bir yazı yayınlanır. Yazı gazetelerde de aynen yayınlanır. Büyük heyecana neden olur. Bu gezinin başarıyla sona erip ermeyeceği üzerinde müşterek bahis biletleri satışa çıkarılır. Bu biletler borsada bile alınıp satılır. İlk günlerde pek çok alıcı bulur biletler. Derken Süveyş'ten gelen bir telgraf, Bay Fogg taraftarlarının iyice azalmasına neden olur. Süveyş'ten gelen telgrafa göre Phileas Fogg banka hırsızıdır. Dedektif Fix bununla ilgili yakalama emrinin acele gönderilmesini ister. Telgrafın etkisi çok büyük olur. Centilmen Fogg bir anda banka hırsızı olur. Phileas Fogg'un kulüpteki fotoğrafı incelenir. Yüz çizgilerinin noktası noktasına hırsızınkine uyduğu görülür. Onun bir dünya gezisini bahane ederek polisin araştırmalarının yönünü değiştirmek istediği düşünülür. 9 Ekim günü saat 11'de Süveyş'te Mongolia adlı yolcu gemisinin gelmesi beklenir. Rıhtım çok kalabalıktır. Süveyş'teki İngiliz konsolosuyla Dedektif Fix de oradadır. Çok geçmeden vapurun kuvvetli düdüğünün sesi duyulur. Az sonra gemi limana demir atar.
Sonra alıp kitabı elinize sonrasını okumak, Bay Fogg, Passepartout, Dedektif Fix ve diğerlerinin serüvenlerini paylaşmak yine size kalıyor. Hemen söyleyelim, Fransa, Hindistan, Japonya, Amerika gibi ülkeleri kapsayan bu serüvenli deniz ve kara yolculuğunu yaparken bir yandan da çeşitli toplumlarla ilgili bilgiler edineceksiniz. Size iyi yolculuklar diliyoruz.